Hocam bizim şimdi öncelikle bir derdimiz var. Biz açıkçası gençlere baktığımız zaman bir fikrimiz oluşuyor. Siz baktığınız zaman yaş olarak gençlere ümitleniyor musunuz? İşte bizim aradığımız gençler bunlar mı diyorsunuz? Yoksa tam tersi ya biraz herhalde artık işimiz var, biraz daha artık zora girecek diye mi düşünüyorsunuz?
Ben gençlerle de uğraşıyorum. Ee, ihtiyarlarla da uğraştım, uğraşıyorum. Ee, genç kızların Allah'a yönelişini ne genç ihtiyarlarda ne genç yaşlılarda kimse de görmedim. Yani bir defa bu işin başını genç kızlarımız çekiyor. Onlar Asiyelik, Meryemlik'te hızlı bir şekilde gidiyorlar. Allah onlardan razı olsun. Bizleri de şefaatlerine nail etsin. Delikanlılar, erkeklerden de çok güzel, hayırlı sonuçlar görüyorum. Gençlerde mübarek, iyi değil, mübarek örnekler var demek zorundayım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de gençlerden gördü önce göreceğini. Yani aşere-i mübeşşere cennetle müjdelenmiş ilk on kişide beşten fazlası genç. Gerisi kırkın üstündekiler hep. Onun için gençler yani tarihin boyunca hep e, Bizans'ın kapısında fethi için beklediler. Genç Selahaddin'e varıncaya kadar hepsi gençken bu ruhu aldılar. Ama bütün gençler diyecek olursak abartmış oluruz. Öyle değil, gözle görünen köy kılavuz istemiyor yani. Ama bu bugün çok kötü, dün çok iyiydi. Hayır, öyle değil. Dün de böyleydi. Önceki gün de böyleydi. Adem Aleyhisselam'dan beri böyle. Habil'le Kabil'de de iki kişiydiler ve gençtiler ve olan oldu işte. Ee, yani gençleri tamim yapıp tamamı çok güzel demek de yanlış. Gençlerde hayır yok gitti demek de yanlış. İlla bir tık yukarısı neresi dersek ben genç kızlar diyorum. Sonra da delikanlılar diyorum. İnşallah erkekler, yaşlılar, kadınlar da biz yetişiriz onlara.
İnşallah.
Umut ediyorum.
İnşallah.
İnşallah.